Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere CapCut internet bağlantısı yok hatasını nasıl çözebiliriz onu göstereceğim. Her şeyden önce Play Games'e girip ZArchiver'ı indirin. Bu zip dosyalarınızı açmak için gerekli olan bir uygulama. Bunu mutlaka indirmeniz lazım. Açın ve bütün izinlere onay verin. Sonra uygulamayı kapatın. Chrome'a girin. Vereceğim linki buraya yapıştırın. Açıklama kısmına veya yorumlara bırakırım. Ekrana bir kere tıklayın. Bakın arkadaşlar, sosyal medya hesaplarımın yanında CapCut hesabım da var. Bu CapCut'a tıkladığınız zaman size indirme bağlantısına gönderecek. Buna tıklayın. Arkadaşlar böyle bir sekme açılıyor. Bakın burada CapCut yazıyor. Burada bak üç nokta var. Büyütülmüyor ekran. Büyütülse göstereceğim ama edit kısmında ben gösteririm. Buradan üç noktaya tıklayın. İndir deyin. İndirmeyeceğim ben. Çünkü ben daha önceden indirdim. Arkadaşlar buradan indirilenler kısmına girin. Buradan CapCut'ın üstüne tıklayın. ZArchiver ile açın. Buradan tekrar üstüne tıklayın. İndir diyor. Sizde yükle çıkar. Yükleyin arkadaşlar. Yükledikten sonra uygulamayı açın. Ondan sonra hayırlı olsun. Bütün her şey ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bakın mesela arkadaşlar. Bütün her şeyi kullanabiliyorsunuz. Sadece dışa aktarma bin seksen p olmuyor arkadaşlar. bin seksen p yapabilmeniz için Facebook ile CapCut'a giriş yapmanız lazım şu kısımdan. Ben daha önceden CapCut Sign Up kısmından Facebook ile hesap oluşturmuştum. Bakın hesaba giriş yaptığınız zaman bunlar açılıyor. Gördüğünüz gibi. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu da size göstereyim. Buraya bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu kısma giriyorsunuz. Bakın Facebook ile devam et diyor. Buna basın. Arkadaşlar bende kaydoldunuz diyor. Sizde direkt kaydoldunuz demeyecek. Sizde işte doğum tarihini falan soracak. Bunları sallamasyon bir şekilde girin. Ondan sonra çıkın. Sonra CapCut ile giriş yapın. Bir de bazı arkadaşlar kaydoldunuz diyor. Ben tekrardan kaydolamıyorum diyor. Bakın arkadaşlar bunu kaç kere söyledim ben size. Eğer ki kaydoldunuz deyip tekrardan kaydolamıyorsanız bunun için tarama verilerini sileceksiniz.
Bütün geçmişi sildiğiniz zaman bir daha bir daha kaydoldunuz demez arkadaşlar. Tekrardan sign up yapabilirsiniz.